Merhaba, ben Musab Kuyuluk İlkokulu bir A sınıfında öğrenciyim. Akıl ve zeka oyunlarını oynamayı çok seviyorum. İki Devlet Bir Millet projesinde kardeş ülke Azerbaycan ve ülkemizin kültürlerini tanıyacağım için çok heyecanlıyım. Öğretmenime teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ahmet Enes. Mersin Mezitli Kuyuluk İlkokulu'nda bir A sınıfında öğrenciyim. Bu projede milli ve manevi duygularımı pekiştireceğim. Öğretmenime teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Göktürk. Mersin Mezitli Kuyuluk İlkokulu'nda bir A sınıfında öğrenciyim. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Resim yapmayı, müzik dinlemeyi çok seviyorum. Öğretmenime teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Gülsüm Elva. Kuyuluk İlkokulu bir A sınıfında öğrenciyim. Yapboz oynamayı ve şarkı söylemeyi çok seviyorum. Projenin adından kardeş ülke Azerbaycan'ı tanıyacağım için çok mutluyum. Öğretmenime çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Fatma. Kuyuluk İlkokulu bir A sınıfından bir öğrenciyim. Projedeki çalışmaları heyecanla bekliyorum. Öğretmenime teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Hale Kuyuluk İlkokulu bir A sınıfında öğrenciyim. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Öğretmenime çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Arda. Kuyuluk İlkokulu bir A sınıfı öğrencisiyim. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Resim yapmayı çok seviyorum.